Zeynep ve Hasan basit bir elektrik devresindeki ana kol elektrik akımını ölçmeyi öğrenmek amacıyla laboratuvarda ampermetre, iletken kablolar, üreteç ve direnç kullanarak iki farklı basit elektrik devresi oluşturmuşlardır. Bravo Zeynep ve Hasan'a. Zeynep şekildeki gibi 2 ohmluk bir direnç ve 10 voltluk üreteç, Hasan ise 5 ohmluk bir direnç ve 20 voltluk üreteç kullanarak kendi devrelerini kurmuşlardır. A şıkkı Zeynep'in A1 ampermetresinde okuduğu değer kaç amper olur? Bakın Ohm kanunumuz diyor ki V eşittir I çarpı R. V burada arkadaşlar pilin voltajı. Pil kaç volt? I devreden geçen akım, R de devrenin direnci. Şimdi Zeynep'in işte pili V'si 10 volt arkadaşlar. Zeynep'in ampermetresine geçen akımı bilmiyoruz. Direncine de 2 dediğinde I1 eşittir 5 amper bulunur. Hasan'ın bakın V eşittir I çarpı Hasan'ın V'si 20 volt. Pilin gerilimi 20 volt. Akımı bilmiyoruz. R direnç ise 5'miş arkadaşlar. Demek ki burada 4 amperlik akım geçmiş oluyor. Zeynep kendi üretecini bakın V eşittir I çarpı R'ydi formülümüz. Şimdi Zeynep kendi üretecine. Üreteç pilin voltajı, yani Zeynep 10 voltu kullanıyor. Hasan'ın da direncini alıyor. Hasan'ın direnci 5'ti arkadaşlar. Buna da biz I üssü diyelim. Direnci 5 ise o zaman burada akım 2 amper elde edilir. Hasan kendi üretecini, Hasan'ın kendi üretici, üreteç pil arkadaşlar. Şurada bakın iyicene çiziyorum. Gördünüz değil mi? Pil üreteç. 20 volt. Zeynep'in direnci. Zeynep'in direnci de şu 2. Dolayısıyla bu sefer akım arkadaşlar 10 amper elde edilir. Devrede Zeynep'in 2 kat uzun ve Hasan'ın 2 kat direnç kullanması durumunda iki devreden geçen elektrik akımı kaç amper olur? Şimdi burada biraz pratik olmak istiyorum. Bir iletkenin direnci arkadaşlar. Önce malzemenin cinsinde rho dediğimiz Ö direnci bağlıydı. Malzemenin cinsi ki burada malzemenin cinsi değişmiyor. Sonra L boyu ile doğru orantılı. Kesit alanı ile de Kesit alanıydı da ters orantılıydı arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Zeynep'in iki kat uzun direnç kullanması durumunda Zeynep'in direnci R, Zeynep'in direnci arkadaşlar iki kat uzun olursa Zeynep'in direnci iki kat artar. Zeynep'in direnci iki kat artarsa o zaman Zeynep'in başta oluşturduğu akımın şu 5 amper bulmuştuk burada. Bunun yarıya düşmesi lazım. Direnç artarsa akım azalır. Evet. Şimdi Zeynep'te böyle oldu. Hasan'da ne oldu? Hasan'da diyor ki iki kat kalın. Şimdi eğer kalınlık artarsa direnç azalır arkadaşlar. Direnç azalırsa bu sefer akım artar. O zaman Hasan'da 4 amperlik akım elde etmiştik. Direnç azaldığı için akım artacak. Artık direnç 2 kat azaldığı için akım 2 kat artacak. Dolayısıyla burada 4 amperlik akım 2 katına çıkar. 8 amper diyebiliriz arkadaşlar. Zeynep'te 2 kat uzun olunca direnç artıyor. Direnç artar. Dolayısıyla akım azalır. 2 kat kalın olursa direnç azalır. Direnç azalırsa da akım artar arkadaşlar. Çünkü gerilim sabit. R1 ve R2 dirençlerinin uçları arasındaki potansiyel farkı ölçmek için voltmetrenin devreye bağlanma şeklini çizerek gösteriniz. Bakın işte bazı şeyler aslında kolay gözükür ama ben üniversitede bizim yani bir arkadaşın, bir arkadaş derken ben değilim, gerçekten bir arkadaş. Yani bir arkadaş voltmetreyi devreye seri bağladı ve bütün okulun sigortalarını arttırdı arkadaşlar. Sigortalar attı. Yani ona da bir şey olabilirdi yani böyle bir patlama matlama, elektrik de çarpabilir. Dikkat etmek lazım. Şimdi arkadaşlar voltmetre devreye paralel bağlanır. Yani şöyle bir direnç varsa burada paralel bağlama demek kabloları her iki ucuna şöyle bağlayacaksınız arkadaşlar. Burada yukarıdan veya aşağıdan olmasının bir önemi yok. Direncin uçlarına voltmetreyi paralel bağlamak lazım. Voltmetreyi şu şekilde seri bağlarsanız arkadaşlar bu yanlış olmuş olur. Bu yanlış, seri değil. Voltmetrenin bağlanış şekli doğru olan bu. Paralel bağlanır arkadaşlar.